Ben bunu merak ediyorum. Bunu hiç izlemedim ben. Bu polis kovulmuş diyorlar bana. Kovulmuş. Hayır, ne like'ı, ben izlemedim abi bunu. Like atmıştın diyor. Nerede like? Allah Allah. Hiç izlemedim ben bunu. Polis birisiyle kavga etmeye çalışıyormuş. Ha evet, hakim videosunu izlemişiz. Doğru doğru. Pardon. Öyle görünüyor ki bu da utanç verici bir video olacak. Her zaman polislerin iyi yaptığı şeyleri değil, bazen de kötü yaptığı şeyleri gösteriyoruz burada. İyiye iyi, doğruya doğru. Aha.
How you doing, officer?
How's it going? License insurance.
Ya bir de bu da siyah olacak. Yok, öndeki beyaz. Tamam.
Yeah. Can I ask why I got pulled over?
Yeah, I'll be glad to tell you in just one second.
Yes, sir.
Is everybody all right?
Yes, sir.
What's going on? Who yelled out the window?
I don't know.
Tamam, anladık. Anlayabiliyorum. Bir tanesi polisin yanından geçerken bağırmış. Fuck the police diye. Yani polise bilmem ne yaparım. Bir tanesi bağırmış. Ondan dolayı polis aslında bunu durdurmuş. Öyle gözüküyor.
Yes, sir.
Uh, yeah, come on back here with me, Miss Burke.
Yani her şey bir yana arkadaşlar, bir yorum yapacağım. Polislikte rahatlık öldürür. Rahat olmak öldürür. Her şey bir yana, benim bir polis eğitmeni olarak şunu görüyorum ben. Yürüyüşe bak.
Uh, yeah, come
Diyor ki arabadan çıkar mısın, arkaya doğru gel, benimle seninle konuşacağım diyor. Bak.
on back here with me, Miss Burke.
Bak bak bak. Abicim bunu yapma ya. Bizim benim çalıştığım polisler de bunu yapıyordu. Baksana şuna bak. Şu böyle parkta yürüyor sanki. Arkası dönük.
Yes, sir.
Mister Bird, I'm gonna ask you one time.
Yes, sir.
How long you had your license?
Yes, sir. Over six months.
Over six months. So everybody, you're good to haul everybody around in there, okay?
Yes, yes, sir.
I'm gonna ask you one time, all right?
Yes, sir.
If you don't, we're gonna go another route with it. Who yelled out of your Jeep when you went by us?
It was Brandon.
Who?
Brandon.
Which,
Arkadaşlar polis dedi ki ben diyor sadece bir defa soracağım diyor. Adam gibi cevap ver diyor. Yanımdan geçerken kim bağırdı camdan diyor. Hemen şoför saniyesinde abi ben değildim yanındaki çocuktu diyor.
which one's Brandon?
Sattı, direkt sattı.
Got the Jeep.
Yes, sir.
What'd you have to say?
Nothing.
No, tell me one more time you're going to jail, son. What's your name?
Diyor bana bir defa daha söyle seni diyor e, nezarete götüreceğim falan. Ya abi gerek yok abicim ya. Gerçekten gerek yok. Ya bana ne küfürler atıldı ben polisken. Yani tamam iyi değil. Tabii sen de bir insansın, gururuna yediremiyorsun falan. Sebebin varsa örnek veriyorum. Adam hızlı araba kullandı. Aynı zamanda sana küfür etti. Uyarı verme, yaz cezanı ondan dolayı. Bu yani mahkemeler bile bunu kabul ediyor. Ceza yazman sebebi önemli değil. Kuralları çiğnemişse isterse polis ondan nefret ettiği için yazsın. Kural çiğnenmişse ceza verilir. Mahkemeler bunu söyledi. Yani şurada bir sebebin varsa ver cezanı. Sebebin yoksa sadece sana küfür etmişse abicim yapma.
Brandon Hughes.
Brandon Hughes.
Yes, sir.
I know who you are.
Yes, sir.
Is there something you need to say to us that you want to yell out the window?
No, sir.
Who you yelling at?
Nobody.
Hey, look,
Açayım bunu siz görün diyor. Diyor ki bize söylemek istediğin bir şey var mı diyor camdan çıkarak falan filan. Şu anda da söyleyebilirsin diyor yani.
look at me when you talk to me, son.
Yes, sir.
Who you gonna yell at?
Nobody.
What'd you say?
I said F the police.
F the police.
Yes, sir. I'm sorry.
You're sorry. Get your hands out of your pockets.
Yes, sir.
Why you wanna say that to the police?
Bu kadar. Bak abi bak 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 bak. Çocuk ne dedi? E, diyor ki ben işte polisi bilmem ne yaparım dedim dedi. Evet dedi efendim dedi. E, özür dilerim efendim söylediğim için dedi. Çocuk bunu söyledi. Bak. Ben orada bak şuradaki polis AMERİKALI AYNASIZ yani ben olsam, nerede arkaya olsa ben ne derdim ona biliyor musun? Aynen böyle derdim. Kameraya bakıyorum çocuğa bakıyor gibi. Ne gerek var canım benim? Kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun? Bugün. Yani nasıl büyümek istiyorsun? Hayatında ne yapmak istiyorsun? Yani ben sana ne yaptım ki sen gelip öyle bir şey söyledin ki? Anlıyorum polislerle aran iyi olmayabilir. Bu sebebi ne? Yani bir nevi benimki oradaki hemen nasihata dönerdi. O çocuğu kazanmak için. Her zaman böyle polislik yaptım ben. O kişiyi kazanmak için birkaç şey söylerdim. Kazandım mı kazanmadım mı önemli değil. Binerdim arabama ben giderdim. Ben üzerime olan görevi yapmış olurdum.
Ama çocuk bak. Şimdi çocuk artistik taslasa farklı bir şey. Çocuk diyor ki evet diyor, ben diyor öyle fuck the police dedim. Evet efendim. Özür dilerim dediğim için. Diyor. Orada bak o anda onu kazanmaya çalış abicim. Belki o ne için fuck the police dedi. Belki bir tane bir polis ona iyi davranmadı başka bir zaman. Ondan dolayı polisleri seviyor. Şu anda senin elinde bir fırsat var. Buna iyi davranıp belki onu kazanabilirsin. Ben hep böyle baktım abicim polisliğe. Ben hep böyle polislik yaptım. Ben bu yüzden polisliğin içine girdim. Neyse.
Police.
I don't know. Y'all protect us. I shouldn't have.
No, I ain't protecting you.
Yes, sir.
F the police. Why? You can get back. Why do you want to F the police, son?
I don't.
Why you say it then? You think it's gonna make you a badass or something in front of everybody?
No, sir, I don't. No, sir, I don't, because I'm getting fussed at right now.
You want to fuck the police? Well, here I am right here, brother.
No, sir, I don't. I don't. I don't want to.
Why not? You're a tough guy.
I don't want.
Come on.
I'm not tough.
Kapatmak istiyorum yani böyle bak. Ulan bugünkü yayın, bir dahaki yayında polislerin güzel yaptığı şeylere bakacağız. Bugün George Floyd'a baktık, şimdi buna bakıyoruz. Baş ağrısı yani, bir utanmaya başladım yani. Utanmaya utanmaya başladım. Ama ya çocuk bir şey de söylemiyor. Çocuk diyor ki özür dilerim diyor. Tamam evet diyor. Ben bu boku yedim. Ben fuck the police dedim. Öyle bir şey düşünmüyorum artık. Bir polis olarak o kişiyi kazanman gerekiyor orada.
Huh?
I'm not tough.
You seemed like a little baby the day you was in court, remember?
Yes, sir.
I'm giving you every opportunity.
No, sir.
Then why you want to yell about it when you're in front of your buddies right there? Is it cool?
No, sir.
You, you trying to be a badass in front of them?
No, sir.
You sure?
Yes, sir.
I'm giving you every opportunity to fuck me up.
Yes, sir.
You understand?
Yes, sir.
Oğlum Allah'ım ya Rabbim ya.
Yes, sir.
Now let me ask you this. What have I ever done to you?
Nothing at all.
Not a damn thing.
Yes.
What has my partner ever done to you?
Not a thing.
Ben sana ne yaptım diyor hayatında. Diyor bir şey yapmadın efendim diyor. Diyor benim ortağım sana ne yaptı? Bir şey yapmadın diyor.
Not a damn thing, right?
Yes, sir.
So why do you want to fuck the police?
I don't. I was being dumb.
Neden diyor. Çocuk da diyor ki ben geri zekalılık yaptım diyor. Öyle bir düşüncem gerçekten yok diyor. Ya abicim aslında bu çocuğu kazanmak için öyle güzel bir fırsat ki.
Now, it's a little bit more than being stupid is what I think.
Ignorant.
Kaybediyor. Bu ne yapıyor bu polis biliyor musun arkadaşlar? Bu çocuğu, bu çocuk zaten polisleri sevmiyor. Ondan dolayı onu söyledi. Bu adam öyle bir şey yapıyor ki polisleri hiç sevmeyecek. Ne olacak? Bir dahaki bu çocuğu durduran kişi ben olacağım. Ben. Amerikan aynasız bir çocuğu bir dahaki sefer durduracak. Bana trip atacak. Anladın mı? Polislik böyle abicim. Yani bir şey gibi, dalga gibi gidiyor. O yüzden yani polislik sadece tutuklamak değil. Polislik sadece ceza yazmak değil. Polislik gidip insanlara yani servis etmek. Yani bir e, hizmet etmek. Bu tür gençleri kazanmak.
So do you, let me ask you something. Next time you get caught selling weed or having weed on you, do you think somebody's gonna try to cut you a break? If I go to goddamn jerking everybody out that damn Jeep and I find one ounce of damn weed, do you think I'm gonna take everybody to jail?
Yes, sir. No, sir. Just me.
No, hell, I'm gonna take every one of your damn friends to jail.
Yes, sir.
How old are you?
Six, seventeen.
I didn't know y'all could be so goddamn stupid anymore. Everybody get out of the Jeep.
Aha. Aha. Herkes arabada insin diyor. Diyor ben diyor on yedi yaşındaki kişilerin bu kadar geri zekalı olduğunu bilmiyordum diyor. İnin lan arabadan diyor. Böyle diyor.
You wanna see how big of a damn po- asshole police is gonna be? I'm fixing to show you.
Aha. Diyor sen diyor bir polisin diyor ne kadar lanet olası bir kişi olduğunu bilmek istiyorsan sana şimdi göstereceğim diyor.
We're fixing to search every damn one of you and every damn ounce of this Jeep. Now, so help me God, if I find one damn seed, every damn one of you is gonna go to jail because of fuck the police, son.
Yes, sir.
Oha. Oha.
seventeen, can you twenty-five with me up at Checkers?
seventeen can you twenty-five me up? yirmi beş ne demek arkadaşlar? seventeen e, bir ekibin ismi, numarası. yirmi beşte yani olduğum yere gelir misin anlamı.
Up here at Checkers.
Vay anasını be.
It's funny, ain't it? Did y'all laugh?
No, sir.
Huh? Did you laugh?
Diyor komik mi diyor.
Did you laugh? You think it's funny?
Güldünüz mü diyor. Diyor komik mi diyor.
Yeah, radio, show me ten thirty-eight. Charlie Echo
Oha! Siz bunu anlamazsınız. Oha! Oha! Abicim işte. Hiçbiriniz anlamazsınız bunu. Ben anladım sadece. Olamaz ya. Radio show me ten thirty-eight Charlie Echo Yankee. Allah'ım ya. Geri zekalı. Seni geri zekalı. Trafiği durdurduğunu, bu aracı durdurduğunu şimdi söylüyor telsize. Araç durduruyorum diyor. Plakayı e, kopyalar mısın diyor. Yani kimse bunun bu aracı durdurduğunu da bilmiyor bile. Daha şimdi söylüyor. Radio show me ten thirty-eight Charlie Echo Yankee.
Yani bu kadar da olmaz abicim ya. Bu kadar da yani bu kadar.
Yankee sixty-seven oh four, C E Y sixty-seven oh four.
Bak arabayı durdurun söyledi.
Be North Cherokee at Checkers.
Bak. Yankee six seven oh four, Chevy sixty-eight, North Cherokee Checkers. Yerini söylüyor, arabayı...
This smart ass right here says fuck the police.
Allah'ım.
Oh, yeah?
Yeah.
Who you want first?
Neither.
Bird, you can get back in the damn Jeep, son. You ain't done nothing wrong. Y'all two pile back in there. Y'all ain't done nothing wrong.
Ha diyor ki herkes diyor geri jipe binsin diyor. Siz bir sorun yap- yapmadınız diyor ama sen kal işte.
Ain't no sense in y'all paying for this stupid ass's damn.
Yeah, you look familiar. How you doing?
That's that knucklehead off of Elm Street right there.
That's right. Yeah.
Yeah, that, that, that I remember y'all from.
I, I, he don't believe it, but I swear to God I can beat him in basketball.
You can't shoot. You still gotta play me.
Still waiting for you.
I've been asking you since I was on Elder.
Dude, let me tell you something. I got two damn tore lig- torn up ligaments. I will smoke both of y'all.
Diyor ki <laughs> polis diyor ki ben diyor sizi basketbolda yenerim diyor. Basketbol nereden çıktı anlayamadım.
Y'all can play two on one.
Take you out the game.
Let me tell you something. You'd be so you'd be so damn. You'd be on your little skinny ass.
Ligaments hurt now. You
I'm telling you. You ever seen Charles Barkley play?
Later on, later on.
I'm gonna take you out the boot.
<laughs> You see Charles Barkley play. Allah'ım yok ben görmek istemiyorum Charles Barkley'nin oynamasını yani. Kalsın.
Why, dude? You know who this is?
Hmm.
What's your stepdaddy's name?
Brian.
Brian Massey's stepson.
What?
Yeah. Fuck
Aha. Brian Massey kim olduğunu bilmiyorum ama polisler onu tanıyor.
the police.
What have we done done to you?
Nothing.
Hey, dude, I'm gonna be honest with you.
Just like to say? Being dumb.
Technically, I can't see, I can't search your damn Jeep, and I can't touch y'all, and I don't want to.
You ever needed the police? Have you ever needed the police before?
I'm not an asshole like that.
What'd you need us for?
Okay? But I'm gonna tell you something. If you hang around dickheads like this, somebody's gonna, somebody's gonna mess with you.
You ever had to call the police for anything? Somebody's breaking into your house, what you gonna call? You gonna call?
Diyor ki bu böyle diyor geri zekalarla takılırsan diyor başın belaya girecek diyor.
Say, fuck the police, I don't need y'all?
Okay? I suggest y'all going somewhere, y'all jet.
I'm sorry?
We're just gonna eat.
Where y'all going to eat?
Okay.
Make his ass walk.
You just wasn't thinking?
Yes, sir.
You know, we have to put up with a lot of shit as it is.
Yes, sir.
I mean, there's cops getting stopped, uh, getting killed on traffic stops, stuff like that.
Ankrite. Ankrite bize abone oldu, teşekkürler.
Then you ride by and you holler that.
Disrespectful.
Yes, sir, it is. And we out here to save your butt.
Yes, sir. I understand.
And let me, let me hang on one second, Bird. Hey, let me ask you this.
Yes, sir.
You upset because you did it, or you upset because you got caught?
Honestly, both is disrespectful, and I was raised better. I was just being dumb.
<laughs> Yeah, I'm gonna be honest with you. I don't know that I don't know that you I, I don't know.
Yes, sir.
I mean, what you did is not breaking the law. You didn't break the law. It's freedom of speech.
Yes, sir.
But still, I mean, just to blatantly out, just hollering out while we trying to, while we're trying to do our job.
Diyor küfür atman diyor yasalara aykırı bir şey değil diyor.
What if that was a D U I person? I just stopped on the side of the road and got them off the street, keep from hitting somebody in your family and killing them.
Yapabilirsin ama diyor bunu yapman gereksiz.
Yes, sir.
You got you got to look at it. You know what I'm saying? That it all goes around.
Yes, sir.
I mean, why do you really feel like that? 'Cause you really feel like that.
I don't know.
Amma uzattın be abi.
Huh? I mean, what I would be okay if you were just trying to be a badass in front of your boys.
Allah'ım yarabbim.
I mean,
'Cause you obviously have some pent-up frustrations. And I'm gonna tell you right now, neither one of us done anything to you.
yes, sir, I know.
Kavga olayı nerede kavga?
So tell, so tell me, uh, be honest, be honest about it. Why in the world do you really feel that way? 'Cause deep down, you, you have to feel it. Because that, that, you know what? I've been, I've been, I've done some crazy stuff in my life. Not once have I ever said that.
Have you ever had a bad run-in with the police or anything?
Yeah, bub.
Yes, sir.
Yeah, man, go ahead.
I guess all the pictures everybody paints about y'all.
And you buy into that crap?
What do you mean paint? Yeah, you paint your own picture, dude. I mean, we ain't never done anything to you.
Yes, sir.
Paint your own picture.
I mean, I'm not, I'm not saying there's, I mean, not all cops are good, 'cause you got, you got, you do got some bad cops out there, but I don't consider myself one of them.
Yes, sir.
I mean, if you, if you was like in a car accident, whatever, I'd do my best to try to save your life.
Yes, sir.
And that includes putting <laughs> ourselves in danger doing it.
Yes, sir.
Get out of here. I'm tired of dealing with you.
Ha. Abicim polis bayağı bence e, şey yaptı ya. Polis bayağı bence orada e, yanlış yaptı. Yanlış yaptı derken yani bayağı sinirlendi, uzattı falan filan. Yani çok daha güzel dersini verebilirdi. Aa, abone için teşekkürler. Bence bayağı uzattı. Siz ne düşünüyorsunuz? Aynı şekilde değil misiniz? Ben de aynı. Yani ben öyle düşünüyorum. Boş yani. Abi ders verebilirsin. O şekilde polisler yani insanları kazanmalısın bence. Önemli insanları kazanmak. Ama bayağı abarttı veya kazanmadı bak. O çocuk gittikten sonra yine o polis ya ben polisleri bilmem ne yani sevmeyerek gitti. Bence öyle gitti. Sizce o gittiği zaman polisleri severek mi gitti yoksa polislerden daha da fazla mı nefret etti? Ama şahsen polisin işini kaybetmesi gibi bir durum görmedim ben orada ya. Yani bu bakayım ne diyor orada. Ee, yani iş kovulacak kadar bir şey görmedim yani ben orada. Yani hmm, Allah Allah.